Gençlerin Avrupa'ya entegrasyon konusunu ele aldığımızda entegrasyon kelimesini aslında anlamını biraz e, detaylandırmamız gerekir diye düşünüyorum. Entegrasyon şu anlama geliyor. Bir noktadan bir farklı bir noktaya gittiğinizde oraya entegre olmanız gerekiyor veya entegre oluyorsunuz. Ancak ikinci jenerasyondan sonra üçüncü ve dördüncü jenerasyonda Avrupa'da bulunan gençlerimize baktığımızda onların entegre olma gibi bir derdi olmaması lazım. Çünkü o doğdukları, büyüdükleri ülkelerin artık asli unsurlarıdır. Ancak şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Asimile olmamış asli unsurlarıdır. Artık o ülkenin de sahiplerindendir. Dışarıdan gelmiş biri gibi entegrasyon ihtiyacına e, gerek duyulmaması önemli. E, ama burada şunu e, vurgulamakta fayda var. Entegrasyonu reddediyoruz anlamında bir şey çıkmasın tabii ki buradan. Evlatlarımız bulunduğu ülkenin dilini en iyi şekilde bilecek. Bulunduğu ülkenin e, ortamını en iyi şekilde bilecek. Bulunduğu ülkenin ülkeye pozitif anlamda katkı sağlayacak. Bulunduğu ülkeye sorumluluk e, alacak. Dolayısıyla entegrasyon meselesi gençlerimizde konu olmamalı. Çünkü gençlerimiz artık bulundukları ülkelerin sahipleri sayılır. Bu çok çok kıymetli asli unsurlarıdır. Ancak bulunduğu ülkelerde faydalı olabilme açısında o ülkenin değerlerini çok iyi bilmeli, o ülkenin kültürünü çok iyi bilmeli. Ancak bunu kendi kültürüymüş gibi benimsememeli. Aslında şunu da vurgulamakta fayda var. Entegrasyon derken burada sadece o ülkenin bizimle uyuşmayan e, özelliklerini devralma anlamına gelmiyor. Burada ülkenin, her ülkenin, her bulunduğumuz, bulunduğunuz her toplumun pozitif yanları vardır. Biz bu pozitif yanlarından istifade edelim. Mesela e, Almanya'da dakiklik çok çok önemli. Bunu alabiliriz tabii ki. Yani günün sonunda baktığımızda bulunduğumuz ülkenin pozitif özelliklerini alabiliriz. Negatif olan yerlerini de almamakta elbette serbestiz ve almamalıyız. Yani aslında şöyle bir şansımız var. Bulundukları ülkenin zenginliklerinden istifade ederek Ana vatanının, baba vatanının iki ülkesinin, bulunduğu iki ülkenin, iki kimliğinin zenginliklerini birleştirerek daha fazla bundan istifade edilebilir, bir sinerji oluşturabilir. Aslında ben Türkiye kökenli bir e, genç olarak, Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenli bir genç olarak iki kültür arasına sıkışmış bir pozisyon olarak görülmesini doğru bulmuyorum. Öyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Biz iki ülkenin de, iki toplumun da zenginliklerinden istifade ederek bunu bir sinerji haline getirip o şekilde o ülkelerde gençler olarak hayatımızı idame etmemiz gerekir. Burada entegrasyon birinci ve ikinci jenerasyon için geçerlidir. Kısmen ikinci jenerasyon için geçerlidir. Çünkü ikinci jenerasyondan da Avrupa'da doğmuş insanlarımız var. Dolayısıyla Avrupa'da doğup büyüdüğünüz andan itibaren entegrasyon kavramı çok doğru kavram değil. Tabi bu iyi niyetle kullanılan bir kavram. Entegre olun, o ülkenin yasalarına saygılı olun, anayasasına saygılı olun. Yani burada bu ülkenin zenginliklerinden, kültürel zenginliklerinden istifade edin. Bu anlama geliyor ama burada kavramları bizim temiz bir şekilde, berrak bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Tekrar söylüyorum, entegrasyon her halükarda çalışmaya giden ilk jenerasyon için geçerli, kısmen ikinci jenerasyon için geçerli. Üçüncü jenerasyondan itibaren, yani Avrupa'da doğmuş gençlerimiz için entegrasyon geçerli değil. Orada farklı bir kavram belki bulunması gerekiyor. Bu düşünce kuruluşlarından, bilim adamları tarafından, sosyoloji üzerinde çalışma yapan arkadaşlarımız tarafından belki farklı bir kavram kullanılması gerekiyor ama entegrasyon anlamı burada çok doğru bir kavram değil. Totalde baktığımızda şu çok önemli. Hangi kavramı kullanırsak kullanalım, gençlerimizin doğup büyüdüğü ülkelerin zenginliklerinden istifade etmeli, kültüründen istifade etmeli, teknolojisinden istifade etmeli, literatüründen istifade etmeli. Ama bunu yaparken kesinlikle e, asimile olmamaya e, elbette e, gayret göstermeli. Bu çok kıymetli. Yani günün sonunda baktığımızda bulunduğumuz ülkenin zenginliklerinden istifade edelim. Kendi kimliğimizin bize hediye ettiği güzelliklerden istifade edelim. Bunların ikisini harmanlayalım. Bunların ikisini birleştirelim. Güzel bir sinerji oluşturalım. Hem bize faydası olacaktır, hem toplumumuza faydası olacaktır, evlatlara, evlatlarımıza faydası olacaktır. Gençlerimizin bulundukları ülkelerde bilimde, edebiyatta, kültürde, sanatta üretmeleri çok çok kıymetli. Zira geleceğe şekil veren bu alanlarda faal olmaları o bulunduğunuz toplumun geleceğini de şekillendirme anlamında faydalı olacaktır. Entegrasyon meselesi Aslına baktığımızda bulunduğumuz toplumun içinde iyi bir birey, kaliteli bir birey anlamında bu kelime kullanılıyor. Ancak siz bulunduğunuz toplumun içinde sadece dışarıdan size yansıtılanları alırsanız, tek yönlü hareket ederseniz bu doğru olmayacaktır. Siz bulunduğunuz toplumda da üretmeniz gerekiyor. Bu da ne anlama geliyor? Yani birçok alanda biz iyiyiz yurt dışı Türkleri olarak, Avrupalı Türkleri olarak çok verimliyiz. Sadece Avrupa'ya katkı sunmuyoruz, Türkiye'ye de katkı sunuyoruz. Dolayısıyla bu bağlamda az önce de ifade ettiğimiz gibi bilimde, edebiyatta, kültürde, sanatta, ticarette, değişik alanlarda faal olursak entegrasyon zaten o toplumun toplumu içinde bulunduğu alanı şekillendiren asli unsur oluyoruz zaten. Dediğim gibi sadece tek yönlü bilgi ve kültür alışı değil, iki yönlü bilgi ve kültür alışverişi sağlanması gerekiyor. Bu bağlamda çok önemli olan değişik alanlarda da verimli olmak gerekiyor. Toplumun verimli ve kaliteli bireyi olma açısından bu adımların atılmasında çok çok fayda var. Sadece bulunduğumuz ülkeye değil, sadece kendimize değil, sadece oradaki kendi Türk toplumumuza değil ve e, bu e, meseleyi düzgün bir şekilde yönettiğimiz takdirde Türkiye'ye de, anavatana da faydamız olacaktır diye düşünüyorum.